Köşkten iki yasaya daha onay geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, demokratikleşme paketi ve dershanelerin dönüştürülmesini içeren yasaları onayladı.
Yumruklar havada uçuştu, burunlar kırıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi esnasında hayli hareketli tartışmalara sebep olan dershanelerin dönüştürülmesini öngören kanun ve demokratikleşme paketi köşkten de vize aldı. Cumhurbaşkanı Gül'ün onayladığı iki kanun da yayımlanmak üzere Başbakanlığa gönderildi. Kanuna göre Özel Eğitim Kurumları Kanunu'ndan dershane tanımı çıkarılıyor. Hazineye ait taşınmazlar en fazla 25 yıl süreyle dönüşüm programındaki dershaneler tarafından kullanılabilecek. Öğrenci etüt eğitim merkezleri 12 yaş ve altındaki öğrencilere yönelik faaliyet gösterecek şekilde yeniden düzenlenecek. Dershaneler ve etüt merkezleri 1 Eylül 2015'e kadar faaliyetlerine devam edebilecek. 2018-2019 eğitim öğretim yılı sonuna kadar özel okullara dönüşecek. Talim ve Terbiye Kurulu üyeleri, Müsteşar Yardımcısı, Genel Müdür, İnşaat ve Emlak Grup Başkanı ve Grup Başkanı ile il müdürlerinin görevi bu düzenlemenin yayımı tarihinde sona erecek. Dershanelerde görev yapan öğretmenler de KPSS şartı aranmaksızın sözlü sınavla memur olarak atanabilecek.